Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Sizlere çok güzel bir tarif vereceğim. Tavuk şiş tarifi fırında çok da kolay, lokum gibi. Önemli olan güzelce marine etmeniz ve dolapta 2-3 saat en az bekletmeniz. Malzemeleri alta hemen yazacağım. Bütün kullandığım malzemeleri videonun devamında da nasıl yaptığımı gösteriyorum. Zaten çok da güzel oldu. Sizlere tavsiyem göğüs eti içerisine kalça eti de karıştırmanız daha bir yumuşak, daha bir lezzetli oluyor. Daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Evet arkadaşlar, fırında tavuk şişimizi yapmaya devam ediyoruz. Yaklaşık 3 saat önceden hazırlamıştık sosumuzda. Şöyle göstereyim. Dolapta 3 saat boyunca beklettim. Mutlaka bekletelim, yoksa lokum gibi olmaz. Hani göğüs etinin bile lokum gibi olmasını sağlıyor. Ne kadar bekletirsek o kadar iyi oluyor. Çöp şişlerimi suya koydum. Şöyle bir saat kadar suda beklettim. Bunun nedeni de hem yanmamaları için hem de etin suyunu emmemeleri için. Şöyle bunlar da hazır. Hemen şişlerimi dizmeye başlayacağım. Tepsime yağlı kağıdımı koydum. Fırınımı ısıttım. Yani açtım, ısınıyor fırınım. Ve şişlerimi dizmeye başlayacağım. Şöyle göstereyim. Burada sadece biber, kırmızı biber, yeşil biber, çeri domates kullanabilirsiniz. Ben sadece yeşil biber kullanacağım. Çok az tuzlayıp yağlayacağım bunları da. Çok az tuz atarsak iyi olur. Hemen biberlerimi biraz tuzlamak istiyorum. Evet. Evet, şişlerimi dizmeye başladım. Çok da kolay ve çok lezzetli oluyor. Yani lokum gibi oluyor et. Hiç ızgara yapmanıza, evi duman yapmanıza gerek yok. Hemen fırına atabilirsiniz bu şekilde. Şöyle. Dediğim gibi aralara böyle çeri domates de yakışıyor. Kırmızı, yeşil biber o çok yakışıyor. Yani süslü duruyor böyle. Hoşuma gidiyor benim de. Yeşil biber vardı evde. Bugün yeşil biber sadece kullanacağım. Bunlar böyle patlıcanlı, kabaklı, çok suyun yanında yani. Hoş oluyor. Yani mesela Güzel. Arkadaşlar tavuk şişlerim hazır. Fırınımı 220 derecede ısıttım. Güzelce kızartacağım. Yanına da bulgur pilavı çok yakışır. Tavsiye ederim. Yüksek derecede ısıtalım fırınımızı. Hızlı pişirelim. Çok yavaş pişirirsek kuruyabilir. Hadi bakalım fırına gidiyor.